Günlük hayatta en sık kullandığımız cihazlardan birisi de telefon. Telefonu nasıl temizlemeliyiz?
Kısaca şöyle anlatayım. Bazı telefonlar biliyorsunuz suya dayanıklı, bazıları ise suya dayanıksız. Ama su geçirmeme özelliği yok. Genelde dayanıklılık özelliği var. Bizim burada birinci dikkat etmemiz gereken husus, suya dayanıklılık özelliği olmayan cep telefonlarında özellikle neye dikkat etmemiz lazım? Birincisi, gördüğünüz gibi bu bir dezenfektan. Eğer cihazımız suya dayanıklıysa bunu direkt cihazın üzerine sıkabiliriz. Ama biz her ihtimale karşı sıkmıyoruz. Risk almaya gerek yok. Sonuçta cep telefonu önemli bir şey bizim için. Beze şöyle sıkıyoruz ve cihazın üzerine direkt bu losyonu uyguluyoruz. Şimdi buradaki amaç cihazı yıkamak değil. Kesinlikle yıkamak olarak algılamayalım bunu. Bu şu anda yapılan işlem silmek. Zaten solüsyon fazlasıyla cihazın üzerine, sağına, soluna ve her yerine fazlasıyla yetiyor. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi cihazı sildik. Bu kadar. Yani çok büyük fazla şeyler yapmaya gerek yok. Hani suyun altına koyup da cihazı sabunlu suyla yıkamaya gerek yok. Su geçirmeme özelliği olan cep telefonlarında da yıkayacaksanız biliyorsunuz ki şöyle bir problem oluyor. Cihazın kulaklık ve hoparlör kısımlarından su aldığı için, yani daha doğrusu tıkanıklık yaptığı için kısa bir süre ses gelmez. Çok az gelir ve hoparlör sesi de az gelir. Bu zamanla suya dayanıklı olan cep telefonlarında düzelir. Bunun bilgisini paylaşayım ama diğer telefonlarda kesinlikle direkt sıvıya maruz bırakmıyoruz cihazı.